Merhaba arkadaşlar, videoya hoş geldiniz tekrardan. Bu gördüğünüz aracın adı neydi acaba? Neoplan CityLiner. FPS'in içinden geçiyor araç arkadaşlar. Direkt içeri geçelim. Yine de geçiyor FPS'in içinden. Çünkü üzerindeki modification'lar, farları kapatınca düzelir mi ki? Düzelmez. İçerisindeki modifikasyonlar ortalığın içinden geçiyor. Şu gördüğünüz arkadaşın adı Oğuzhan. Kendisi Samsunlu. <laughs> Benim arkadaşım. Şunun fotosunu çekek de muavin mi oldun lan yazık. Tamam. Araç bu şekilde arkadaşlar. Kornayı o 1 2 3 4 5 6 7 8 oldum bilmiyorum arkadaşlar. Neyse, benim kafam karıştı sayarken. Hemencik bir yola çıkmadan muavinimizin ismi Oğuzhan dedik. İçinden geçtiğimizde yolcu almadım. FPS düşürür falan yazıyordu. Risk atmak istemedim. Ki zaten bayağı düşürüyor şu an FPS de olsun. Şöyle açık gidelim. Arkadaşlar modun linkini açıklama kısmında bulacaksınız ama bir yenilik daha yapıyoruz arkadaşlar. Bundan sonra modları açtığımız internet sitesinde, ki internet sitesi dediğim de blog yani. Blog sayfası açtık arkadaşlar. Orada paylaşacağız. Fotoları falan cart curt. Oraya da bakabilirsiniz. Tavsiye ederim. Daha farklı videosunu çekemediğimiz, çekmeye fırsatımızın olmadığı modları da koyacağız. Çünkü şimdiden hayırlı uğurlu olsun vatana millete diyorum. Vatan millet Sakarya ortalık 56 olmadan şuradan bir çıkalım. Şimdi biz kendimiz GTA Online'da oynuyoruz. Ne bileyim CSGO, Valorant ama bunlara video çekmiyoruz tabi. Bizim bu kanalın adı Kaptan neydi lan? Tortugalı Kaptan'dı galiba, unuttum. Video düzeni falan etmiyoruz da olsun arkadaşlar. Elimizden geldiği kadar. Boş vaktimiz oldukça yapıyoruz bu sporu. İzleyicimize buradan selam olsun. Yani birilerinin işine yarıyorsak ne mutlu bize. Yani bu videoyu fazla uzun tutmak istemiyorum arkadaşlar. Bir tane daha çekeceğim. Amına koyayım dur lan işte. Ha, arabada durma sorunu varmış. Bunu indirip oynayabilirsiniz de benim pek gözüm tutmadı. Hastasına gider bu.
Bizim kamyonlardaki korna buydu. Neyse arkadaşlar, videoyu uzun tutmayacağımı söyledim işte, anladıysanız. İndirme linki aşağıda. Kanalımıza abone olursanız mutlu oluruz. Like atarsanız daha daha mutlu oluruz. Yorum yaparsanız mutluluktan organizma oluruz. İzleyenlere teşekkürler. İzlemeyenlere de canları sağ olsun. İyi günler diliyorum. Bir dahaki videomuzda ne yapacağız? Travego'ydu galiba. Biraz da spoiler gibi olsun. Tam kesin olmamakla birlikte. Şimdiden iyi seyirler.